Arkadaşlar merhaba. Konumuz noktalama işaretleri. Evet, virgülle başlayalım. Virgül nerelerde kullanılır? Eş görevli kelimelerin arasına konur. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Cümlede ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur. Bir kenara varıp yüzüme dikkatli bakarak konuştu. Bakarak bakmayarak, varıp varmayıp, burada zarf fiil var. Ee, ne dedik? Ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konur. Sıralı cümleleri ayırmak için konur. Umduk, bekledik, düşündük. Cümle içinde ara sözlerin başına ve sonuna konur. Küçük bir sürü, dört inekle birkaç koyun köye giren geniş yolun ağzında durmuştu dediğimizde gördüğünüz gibi ara sözlerin başına ve sonuna virgül koyduk. Ret ve kabul bildiren hayır, yok, evet gibi kelimelerden sonra konur. Peki, senin dediğin gibi olsun. Virgül nerelerde kullanılmaz demişiz. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Wilson ay tutulmasına şahit olmuş, hatta teleskopla gözlem yapmış. Hatta zaten bağlaç olduğu için kullanılmaz. Mımi ekinden sonra virgül konmaz. Öğretmenimiz konuştu mu ağzından bal akar sanki. Yine burada dediğimiz gibi mımi ekinden sonra virgül konmaz. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Birini görecek olsa hemen onun yanına giderdi. Zaten sase eki de bir bağlayıcılık özelliği taşıdığından dolayı yine şart ekinden sonra da virgül konmaz. Nokta. Bazı kısaltmaların sonuna konur. İşte albay, doktor, sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. İşte üçüncü ya da ikinci Mehmet demişiz. Tarihlerin yazılışında konur. Şu şekilde. Saatlerin yazılışında kullanılır. İşte tören on yedi otuzda başlayacak. Dijital saatlerde şu şekilde bir kullanım var. Kesinlikle bu yanlıştır arkadaşlar. Doğrusu bu. Nokta kullanılır. Noktalı virgül. Noktalı virgüle bakalım. Virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Erkek çocuklara Tuğrul, Aslan, Orhan, noktalı virgül. Kız çocuklara ise İnci, İpek, Çiçek adları verilir. Biz burada erkek çocuklarıyla kız çocuklarını birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullandık.
Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır. At ölür, meydan kalır bir cümle. Yiğit ölür, şan kalır bir cümle. Bu iki cümleyi birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullandık. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Bakalım. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Zevksiz, köksüz, acemice görünen ne? Yeni usul şiirimiz. Burasında burada noktalı virgül kullanacağız. Bir de işte Cenk, Ali, Can, Cem, Cem ve Eray'ı çağırdı. Burada çağıranın kim olduğunu anlayabilmek için de yine noktalı virgülü koyduğumuzda çağıranın Cenk olduğunu anlarız. İki nokta. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Bir aileyi şu üç değer ayakta tutar. Sevgi, güven, saygı. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Kendimi takdim edeyim. Meclis katiplerindenim. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Ziraatçı sayar. Yulaf, pancar, çavdar, mısır. Üç nokta. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan dediğimizde buraya üç nokta konur. Açıkça yazılmak istenmeyen kelime veya bölümlerin yerine konur. İşte arabacı nokta noktaya yaklaştığını söylüyor dediğimizde de burada üç nokta kullanılır. Evet, soru işareti. Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı dediğimizde soru işareti kullanırız. Şüpheyle karşılanan yer, tarih gibi durumlar için kullanılır. Yunus Emre bin iki yüz kırk demişiz. Kesin belli değil, şüphe içeriyor. İşte doğum yeri, bir de geldi mi gelmedi mi diye e, sorduğumuzda iki soru var diye iki soru işareti kullanmıyoruz. Bir tane soru işareti konuyor arkadaşlar. Kısa çizgi. Ara sözlerin başına ve sonuna konur. Ee, küçük bir sürü, dört inekle birkaç koyun köyün girişinde duruyordu. Az önce yine ara sözlerin başına sonuna virgül koyduk. Ara sözlerin başına ve sonuna dediğimizde bu noktada virgülle e, kısa çizgi ortak kullanılabilir. Yani birbirinin yerine kullanılabilir.
Kelimelerin köklerini, gövdelerini ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır demişiz. İşte e, alış, durak, görgülü, ne yaptık? Ekini, gövdesini, kökünü belirtmek için kısa çizgi kullandık. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Al, dur, gör, başar, kana, okut gibi. Arasında ve, ve, ila, ile, den, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasına konur. Mesela işte Aydın ila İzmir yolu. Buraya kısa çizgi konur arkadaşlar. Ünlem işareti duyguları aktaran ifade veya cümlelerin sonuna konur. Eyvah, ev darmadağın olmuş dediğimizde buraya ünlem işareti konur. Seslenme, hitap, uyarı sözlerinden sonra konur. Ey Türk gençliği dediğimizde de yine ünlem kullanırız. Kesme işareti özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Kurtuluş Savaşı'nı dediğimizde kesme işaretiyle ayırdık. Ama mesela Türk Dil Kurumu'nu dediğimizde kesme işaretiyle ayırmıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konur. T B M M'nin. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için konur. bin dokuz yüz doksan beşte dediğimizde. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm ola sevdiğimin yurduna. Bu şekilde ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için de yine kesme işareti kullanılır. Evet, eğik çizgi. Adreslerde işte Atalay Sokağı No beş on bir, hani diyoruz ya beş Taksim on bir falan. İşte burada da yine kesme işareti Kurtuluş Ankara bu şekilde. Tarihlerde yine on sekiz on bir şeklinde noktada kullanılabilir, eğik çizgide. Şiirler yan yana yazıldığında işte bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Yan yana yazıldığında da bu şekilde kullanılır. Tırnak işareti başka bir kimseden olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içinde içine alınır. Mesela işte ünlü düşünür, en verimli yağmur alın teridir der. Cümle içerisinde eserlerin adları tırnak içine alınır. İşte bugün öğrenciler Kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler dediğimizde de yine Yahya Kemal'in Kendi Gök Kubbemiz adlı şiirini incelediler. Eserin adı tırnak içine alınır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.